zamanımız da sizinle e, kısıtlı olduğu için e, hemen başlayalım istedim. Şimdi siz e, dokuz Eylül Üniversitesi'nde Nöroloji Anabilim Dalı'nda e, profesör doktor olarak e, bir beyin e, uzmanı olarak e, kalıyorsunuz. Buyurun kendinizi izleyicilerimize bir tanıtın isterseniz.
Tabii. Ee, dokuz Eylül Üniversitesi Nöroloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Ee, orada serebrovasküler hastalıklardan ve nöroloji yoğun bakımdan sorumlu öğretim üyesiyim. Ee, aynı zamanda İzmir e, İl Sağlık Müdürlüğü İnme Komisyonu üyesiyim. Türk Beyin Damar Hastalıkları Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Ee, şimdilik bu şekilde.
Evet, e, aslında e, bir yani her bir parmağınızda ayrı bir e, yeteneğiniz, maharetiniz var. E, neden beyin alanında çalışmayı istediniz?
Ee, ya hep ilgim vardı tıp fakültesi boyunca. Ee, birkaç branş vardı kafamda seçmeyi düşündüğüm. Ee, nöroloji hep bunların içindeydi. Ee, son yıl e, nöroloji daha ağır bastı. Beyinle uğraşmak. E, çünkü bence her şeyin temeli beyin. E, yani beynimizle anlıyoruz, beynimizle seviyoruz, beynimizle kızıyoruz. E, bilmiyorum, hep ilgim vardı.
Evet, evet. Ee, aslında bayağı genç görünüyorsunuz. Ee, böyle bir aşamaya gelmişsiniz, genç görünüyorsunuz.
Öyle mi? Sağ olun.
Ee, çok çalışkan bir e, akademisyen olmalısınız.
Sağ olun.
Tabii, şimdi e, sizin dernekten bize öyle bir e, şey gelince, e, talep gelince e, biz bunu değerlendirmek istedik. E, bütün e, yani kamu yararına yayın yapan e, bir yayın kuruluşu olarak e, böyle şeyleri değerlendirmek ve mikrofonu uzatmak istiyoruz. Şimdi biz aslında sizinle inme hakkında konuşacağız. İnme hakkında bir e, farkındalık yaratmak için e, bir sohbet edeceğiz. Ama e, bununla birlikte siz İzmir'de yaşıyorsunuz, dokuz Eylül Üniversitesi'nde öğretim görevlisiniz. E, oradaki durum nedir? Yani günümüzde bu e, koronavirüsü nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani buradan bir e, bir beyinci olarak e, nasıl bakıyorsunuz? Biraz bu korona hakkında konuşsak ondan sonra e, inmeye geçeriz.
Tabii. Ee, şimdi Soner Bey gerçekten e, on Mayıs Dünya İnme Farkındalığı Günü aslında. Biz de Beyin Damar Hastalıkları e, Yönetim Kurulu olarak e, bu anlamda e, kamuoyunu bilgilendirmek, bu farkındalığı yaratmak adına e, belli faaliyetlerde bulunuyoruz e, derneğimiz olarak. Ancak e, dediğiniz gibi şu günler e, bir pandemi e, dönemine denk geldi. E, malumunuz e, kovid on dokuz enfeksiyonu e, semptomatik olsun, asemptomatik olsun, bulaştırıcılığı olsun, e, ağır seyreden yoğun bakımda mekanik ventilatör e, izlemi gerektiren hastaları olsun, çok e, farklı spektrumlarda karşımıza çıkabiliyor. E, hal böyle olunca da tabii ki Sağlık Bakanlığımız e, haklı olarak belli bir yapılanmanın içine girdi. Biz de bu yapılanma çerçevesinde başhekimliğimizin e, organizasyonuyla bir pandemi hastanesi haline e, geldik. E, bu şu demek, e, siz normal hastanecilik hizmetlerinizi yaparken bir de bu e, kovid on dokuz enfeksiyonuyla e, enfekte olmuş, hasta olmuş hastalara e, tanıyı koymak, tedavi etmek, izlemek e, yükümlülüğünüzü e, alıyorsunuz demek. E, şu son e, işte Mart, Nisan, Mayıs şu an içinde bulunduğumuz e, dönemde dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi de e, öncelikli olarak bu hastaların acil başvurularını olabileceği normal acil servisin yanında bir pandemi e, acil servisi e, organize etti. E, en, yatış endikasyonu olan hastalar için e, pandemi servisleri ve e, daha yoğun bakım mekanik ventilatör altında izlem gerektirecek hastalar açısından da pandemi yoğun bakımlarını organize ettik. E, buralarda kişisel koruyucu ekipman, e, izolasyon şartları, e, hastaların örnek e, nazofaringel sürüntü olsun, diğer e, kan tetkikleri, e, e, tomografi ile ilgili e, yapılacak tetkiklerle ilgili tüm yapılanmalar, organizasyonlar tamamlandı. E, günlerimiz işin aslı e, bu e, hastaların e, yoğunluğuyla e, geçiyordu. Ama tabii burada şunu ifade etmek lazım. E, neticede e, bu zaman zarfında bir kişi felç geçirirse, bir beyin kanaması geçirirse, subaraknoid kanama geçirirse ya da e, nörolojik bir acille karşılaşırsa hastaneye gitmiyor mu? Ya da onlarla ilgili bir şey yapılmıyor mu? Tabii ki öyle değil. E, onunla da ilgili e, tüm e, tanı tedavi e, süreçlerimiz devam ediyor. E, bunları titizlikle e, yürütmeye gayret gösterdik şu güne kadar. E, başardığımızı düşünüyorum. E, e, ama gerçekten benim de iş meslek hayatımda görmediğim özellikle günlerden geçiyoruz.
Şimdi aslında e, çok önemli bir şey söylediniz. E, gerçekten insanlar e, sadece inmeyle ilgili olma, olma, olması gerekmiyor ama birçok konuda kan vermek için de hastaneye gitmeye çekiniyorlar.
Tabii.
E, yani trombosit e, vermek için ya da herhangi bir rahatsızlığını gidermek için e, neredeyse hiç hastaneye gitmiyorlar. E, birçok sebepten kaynaklanıyor bu. Hem e, acaba hastaneler güvenli mi diye düşünüyorlar. E, hem de hastanelerde e, bu virüsü kapabilirim diye korkarak e, gitmiyorlar. E, bundan dolayı aslında alınan önlemleri e, yeteri kadar anlatmıyor mu Sağlık Bakanlığı? Yani sanki çok fazla anlatılmıyor. Acaba bizim ihtiyacımız olur, pandemi için kullanmamız lazım mı diye düşünüyor.
Yo, yani benim çok öyle bir gözlemim yok işin aslı. Ee, biz e, mesela şöyle bir örnek vereyim. Yoğun bakımda yatan hastaları mesela her gün işte her düzenli olarak biz hasta yakınlarını arayıp bilgilendiriyoruz. Eğer e, poliklinik hizmetiyle ilgili telefonla ulaşan kişilere mutlaka durumu anlatıyoruz. E, bazen şöyle şeyler oluyor. İşte ya hocam biz hastaneye geleceğiz ama tam da dediğiniz gibi ya şimdi orada e, virüsle karşılaşırsak, hasta olursak acaba ötelesek mi, şöyle mi? E, şimdi öteleyebileceğiniz ya da e, erteleyebileceğiniz sağlık şeyleri vardır, sorunları vardır. E, belki birkaç hafta sonra, daha sonra da hekime gidebilirsiniz. Ama öyle şeyler vardır ki e, gitmeniz lazım. Yani şimdi kolunuz bacağınız tutmuyor. Konuşulanları anlayamıyorsunuz, hiç konuşamıyorsunuz, sesiniz çıkmıyor. Akut bir tablodasınız. Hani bir beyin damar hastalığı geçiriyor olabilirsiniz. Mutlaka acile gideceksiniz. Biz o zaman tabii ki anlatıyoruz. Hayır öyle değil. Yani o şüpheli ateş yüksekliği, işte öksürük, bir COVID pnömonisi enfeksiyonu e, şüphesi olan hastanın girdiği kapı farklı. O e, pandemi yoğun bir acil servisi.
Hı hı.
Siz normal acil servise gireceksiniz ki orası temiz alan. Orada zaten bütün önlemler e, var ve öyle şüpheli bir durum olduğu takdirde zaten o hasta orada durmuyor, tutulmuyor. Yani enfeksiyon kapma riskinizi minimuma indirmek açısından tüm yapılanma yapıldı diyoruz. Ve mutlaka e, tane tane anlatıyoruz. E, yani bu e, bilmiyorum medya kanalıyla çok dillendirildi mi, çok söylendi mi, çok bilmiyorum ama genelde bizim hekim arkadaşların mezun olduğumuz tıp fakültesi WhatsApp gruplarımızdan birbirimize haberleşmemizden hani üç aşağı beş yukarı herkesin kendi hasta ekiplerine, hastalarına temas edip bunları söylediğini düşünüyorum, öğreniyorum ben de. Hani biz bizim hastanemizde mesela bunu anlatıyoruz.
Evet, evet.
Yani zaten bütün her tarafta bilgilendirme yazıları var. Mesela bu kapıdan girmeyiniz, işte şu kapıdan gireceksiniz şeklinde.
Hı hı.
Ee, el yıkama ile ilgili, sosyal mesafe ile ilgili, maske takma ile ilgili birçok bilgilendirme var. Ama kesinlikle de gözleminize katılıyorum. Böyle bir şey var. Ee, hani gitsem mi, gitmesem mi? Şimdi göğüs ağrısı var. Belki de e, kalp krizi geçiriyor. Hani e, böyle bir durum e, ertelenemez. Dediğim gibi bir tarafı tutmuyor, konuşmuyor, konuşulanı anlayamıyor. Böyle bir durum ertelenemez. Mutlaka hastaneye başvurmaları lazım. Hastanelerin e, bu perspektifte yapılanmaları olduğunu biliyorum. E, bilgilendirme ile ilgili e, çok Bir fikrim yok gerçekten. Hani hani da bakmıyoruz şeklinde bir şey duymadım hani medyadan ya da başka hastanelerle ilgili olarak.
Evet, şimdi e, sesiniz biraz kesilir gibi oldu. Bu arada ben birazcık boşluk doldurayım.
Öyle mi?
E, şöyle, şimdi inme nedir?
Tamam.
Yani şimdi inme konusunda bir farkındalık yaratmak için e, burada sohbet etmek istiyoruz sizinle. E, inme nedir?
Şimdi inme
E, ne kadar önemlidir ve bunun tedavisi nasıl olur? Hangi durumda şüphelenmek lazım?
hı hı. Şimdi inme e, beyin kan akımının durmasına bağlı bir iskemik olay şeklinde karşımıza çıkabilir ya da beynin e, damarın içindeki kanın e, damarın yırtılması dışarı çıkmasına bağlı olarak bir beyin kanaması olarak karşımıza çıkabilir. E, biz temelde bunu ikiye ayırıyoruz. İskemik inme diyoruz ya da hemorajik inme diyoruz. İşte bu e, felç dediğimiz, e, akut serebrovasküler olay dediğimiz tablo, e, intraserebral hemoraji, beyin kanaması e, şeklinde de adlandırılabilir. Temelde iki çeşitli. Sıklıkla tıkayıcı tip damar e, tıkanıklık e, hastalığı olarak iskemik inme ortaya çıkıyor. yüzde seksen seksen beş tüm inmelerin. Geri kalanı kanamayla meydana gelen tablo. Şimdi önemli bir şey mi? Evet, gerçekten çok önemli bir şey. Çünkü eğer akut dönemde, yani kişi felç geçirdiği takdirde e, hızlı bir şekilde yüz on iki vasıtasıyla doğru bir inme merkezine gelirse akut dönemde yapılacak tedavilerden e, çok fayda görür. Eğer bu gerçekleşmez, e, kişi hak ettiği akut dönem tedavileri alamaz ise e, ne yazık ki sekelli kalabilir.
Hmm.
E, bu iki açıdan önemli. E, tüm hastalıklara baktığınız zaman kalp hastalıkları ve kanserden sonra inme en sık, yani ikinci ya üçüncü en sık ölüm nedeni olarak karşımıza çıkıyor. Kendisinden veya komplikasyonlarına bağlı olarak. Ama açık ara en çok sekel bırakan hastalık, dizabilite bırakan hastalık, başkasına bağımlılık yaratan hastalık. O yüzden kişi inme semptomlarını yaşar ve tanırsa, tabii ki kişi o an bilinci buna müsait et, olmayabilir, ifade etmesinde sorunabilir, hasta yakınları kişinin hızlıca yüz on ikiye ulaştığı takdirde yüz on iki onu en doğru merkeze en hızlı şekilde götürecek araçtır. Bu açıdan çok önemli bir hastalık. Ve bu yüzden de kişilerin farkındalığının olması gerekiyor.
Peki yani inme geçirdiğini nasıl anlar insan ya da etrafındaki insanlar hangi durumda şüphelenmeli?
Şimdi şöyle, e, normalde beynin ilgili e, bölümü eğer kan alamazsa o bölüm her ne yapıyorsa onunla ilgili semptom ortaya çıkar. Sağ kolunuzu bacağınızı hareket ettiren motor yol etkilenirse orası çalışmaz. Konuşma merkeziniz etkilenirse konuşamazsınız. Anlama merkeziniz etkilenirse anlayamazsınız. Görme merkeziniz etkilenirse göremezsiniz. O yüzden inmedeki semptomatoloji, ağız kayması, konuşamama, konuşulanları anlayamama, bir tarafın tutmaması, bu uyuşma şeklinde de olabilir. Çünkü normalde hissiyat dediğimiz şeyi de beyin vasıtasıyla algılıyoruz. Eğer beyinde bir etkilenme varsa oradaki duyusal e, araz ortaya çıkacaktır. E, dengesizlik, baş dönmesi, çift görme, bunlar ani geliştiği takdirde e, aksi ispat edilene kadar bu bir inmedir. Bir e, beyinde tümör vakası e, ya da ne bileyim bir santral sinir sistemi enfeksiyonu da benzer semptomlarla tabii ki karşınıza çıkabilir.
Hı hı.
Ama aniden ortaya çıkması, yani birdenbire bütün bunları yaşıyor olmanız bir akut e, iskemik inme ya da akut e, hemorajik inme e, yaşadığınızı düşündürür. Efendim evdeydik biz, işte soğuk suya tuttuk, hemen e, babamın dil altı hapını verdik. E, zaten e, kan sulandırıcı çiğnerdi babam, onu da verdik ağzına. Onu çiğnettik. Şimdi bunlar iyi niyetle yapılan hatalar. Şimdi siz o kişinin beyin kanaması geçirmediğini bilemezsiniz. E şimdi beyin kanaması geçiren bir kişiye kan sulandırıcı verdiğinizi düşünün. Daha da kanı sulandırıyorsunuz yani. Tam tersi olumsuz bir şey. Ya da tansiyonu belli bir rakamda tutmak gerekirken akut dönemde birdenbire düşünmek olumsuz bir şey. O yüzden bu saymış olduğum semptomları yaşadığınız an, yaşandığı an, gördüğünüz an hemen yüz on ikiyi aramak şundan dolayı yakınım, şu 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 semptomları var, şu adreste dediği takdirde onlar zaten gelene kadar hemen inme merkezlerini hemen organize ediyorlar. Nereye götüreceklerini, en hızlı nereye götüreceklerini ve bu e, bilgi ulaştığında işte şu yaşta şu şu semptomlarda hasta sizin dokuz Eylül acilde geldiği bilgisiyle e, o hasta kapıdan girdiği zaman çok hızlı bir şekilde mevcut semptomatolojisi neye bağlı? Kaçıncı saatinde? Hangi tedaviyle en uygun şekilde biz bu damarı açarız? Yapılanması zaten önceden çalışılmış bir yapılanma.
Evet, onun için aslında e, yüz on ikiyi arayıp,
Ee, bağlantı yine mi zayıfladı?
evet evet.
Alo, geliyor mu sesim?
Ya o, evet geliyor, buyurun.
Ki e, hasta kanama hastası ve damar tıkanıklığı hastası aynı semptomlara sahip olabilir. Ancak bunu acil servisteki doktorlar e, ilgili muayene ve tetkikle anlayabilirler.
Yani onun için e, herhangi bir hastaneye veya kliniğe veya e, halk sağlığı merkezlerine değil, e, şu çok önemli, yüz on ikiyi arayıp oradan e, yürümek kesinlikle gerekli.
Evet. Efendim ben hemen araba arabamı aldım, hemen arabamla getirdim.
İzleyicilerimizden bir Buyurun devam edin.
E, tabii çok iyi niyetli bir yaklaşım ama gittiğiniz yerde şunu diyebilirler. Yani biz e, işte ne bileyim bu tedaviyi uygulayamıyoruz, uygulayacak uzmanımız yok vesaire gibi şeylerle karşılaşabilir.
Tabii.
O yüzden yüz on iki çok önemli.
Tabii, kesinlikle. İzleyicilerimizden e, bir soru geldi. Rabia Hanım diyor ki, e, kadın ve erkek arasındaki e, risk faktörü e, nasıldır? Fa- bunu söyleyebilir misiniz?
Şimdi çeşitli toplumlardan e, toplumlara e, farklılıklar, e, çalışmalar yapılıyor ama erkek grubu biraz daha riskli gözüküyor. Ama burada kadın erkek derken şunu söylemek lazım. Aslında inme için değiştirilebilir ve değiştirilemez riskler var. Yaş arttıkça riskimiz artıyor. elli beş yaşından sonra her on yılda bir iki kat artıyor. Ee, işte ırkla ilgili, işte cinsiyetli erkekler biraz daha sanki belli yaş dilimlerinde daha fazla gibi. Ama burada önemli olan şey değiştirilebilir risk faktörlerini biliyor olmak. Bu kadın için, erkek için de aynı. Ee, yüksek tansiyonunuz, şekerinizin olması, obezitenizin olması, sigara, alkol kullanıyor olmanız. Bunların hepsi riskinizi çok arttırıyor. Bir ritim bozukluğu, kalp hastalığınız olması ve bunu fark etmiyor olmanız ve etkin tedaviyi kullanmıyor olmanız riskinizi çok arttırıyor. Hastanın tansiyonu saptanıyor sağlık ocağında, bir tansiyon ilacı yazılıyor ve ondan sonra hasta devamlı düzenli ama hiçbir takip yok, hiçbir bakım yok. Yani tansiyon nasıl gitti, ne oldu? Bunlar doğru değil. Tuz tüketimi, hareketsizlik, bunlar riskimizi ne yazık ki çok arttırıyor. Damar hastalığı yapıyor, damar sertliği yapıyor. O yüzden e, değiştirilebilir risk faktörlerine e, çok e, önem veriyoruz. Bunlara dikkat etmek gerekiyor ve bir hastalık saptandığı takdirde de onun tedavisinin düzenli yapılması gerekiyor. Kişinin diyabeti var. Efendim hep kan şekeri iki yüzün üzerinde gidiyor ama ilaç alıyorum diyor.
Hmm.
Yani tedavisinin, etkin tedavisini aldığından da emin olmak gerekiyor.
E, peki inme sonrası fizik tedavi her durum için gerekiyor mu? Her vaka için gerekiyor mu?
Tabii şöyle, tabii şöyle, e, şimdi hasta geldi, yattı, e, bir hafta tedavi gördü ve yürüyerek gitti. Herhangi bir defisiti yok.
Hı.
Ama hasta geldi, yattı, e, belli sekelleri var, belli e, Yürüme koordinasyon bozukluğu var, kas gücü defisiti var. E, bunlarla ilgili mutlaka ilgili egzersizleri, fizik tedavi, fizyoterapi sürecini alması gerekiyor. E, ve bu e, yatış durumunda belirlenir ve ondan sonraki programa e, alınır hastalar. Her hasta için e, gerekli olmayabilir e, ama e, dediğim durumdaki hastalar için mutlaka gerekli bir süreç.
Peki varfarin ya Coumadin kullanan hastaların neye dikkat etmesi lazım?
Şöyle, e, varfarin bir oral antikoagülan, e, temelde atrial fibrilasyon ya da kalp kapak replasmanı olmuş kişilerde e, inmeden önlemek amaçlı kullandığımız bir ilaç. E, bazen e, aspirinle karıştırılıyor. E, efendim işte ben e, çok e, işte cilt altı kanamam oluyor, işte diğer ilaçlarla etkileşiyor, şey işte aspirine geçtim, zaten işte filanca kişi de öyle.
Hı hı.
Bunlar çok hatalı şeyler. E, atrial fibrilasyon ve kapak replasmanında mutlaka kullanmamız gereken e, inmeyi en, önlemede etkin bir ilaçtır. E, ama varfarin e, belli sürelerde laboratuvar değerine bakmanız gerekir. I N R değerinizde. Eğer I N R değeriniz çok yüksekse dozu azaltmanız gerekir. E, etkin koruyucu I N R düzeyinde kalacak e, pozolojinizin belirlenmesi gerekir. Bu ancak doktor kontrolüyle olur. E, her gün varfarin alıyorum. İşte doktora da kaç aydır gitmedim. Çok yanlış bir e, yaklaşım gerçekten. E, bazen hastalarımız e, bundan çok şikayet ediyorlar. Köyden geliyoruz. E, hani laboratuvara ulaşmak, kan vermek çok güç diyorlar ama hani biz genelde e, epikriz bilgisi not yazıyoruz. Yakındaki bir hekime gidebilirsiniz. Orada da takip edilebilirsiniz. Onları anlatıyoruz. E, varfarin kullanan kişi düzenli doktor kontrolü, laboratuvar takibi ve biz onlara bu ilacı kullanırken şu şu ilaçları alırsanız bakın e, ilaç geçimsizliği olabilir, etkisi çok artabilir ya da azalabilir ya da belli besinlerle olabilir. Hatta ve hatta e, eğer kalamıyorsa o ilaçta o zaman tedavisini değiştirdiğimiz hastalarımız da oluyor. Başka oral antikoagülanlar da var. E, ama gerçekten çok e, önemli ve etkin bir ilaç. E, atrial fibrilasyonda inmeyi engellemek açısından.
Evet, aslında erken dönem e, erken dönemdeki e, vakalarda e, anjiyo tedavisiyle birçok hastalık iyileştiriliyor değil mi?
Şöyle, e, şimdi hasta geldi acil servisinizden. Yarım saatlik vaka. Hastayı değerlendirdiniz. Gerçekten ölçülebilir bir nörolojik defisiti var. Ve akut iskemik inme, yani damar tıkanıklığına bağlı bir felç geçiriyor hasta. E, ilk dört buçuk saat içinde periferik venöz yoldan, damardan verdiğiniz bir damar açıcı ilaçla hastayı tedavi edebilirsiniz.
Belli kriterleri var. Yani tansiyon değeri, şeker değeri, işte trombosit değeri vesaire, daha önceden geçirilmiş ameliyat öyküsü, kanama öyküsü. Tabii o kriterler çerçevesinde bunu verebilirsiniz. Eğer bu tedaviyi hak eden hastaya ne kadar erken verirseniz o kadar etkili. Şöyle, bir saatindeki bir, yani felç geçirdiğin ilk bir saatindeki e, tedavi alan bir hastayla dört buçuk saatindeki tedavi alan hasta arasında fark var.
Tabii.
Ne kadar erken verirseniz e, nöronlar o kadar harap olmadan geri döndürebiliyorsunuz. O alanı kanlandırabiliyorsunuz.
Hı hı.
Peki hasta altıncı saat geldi. altıncı saat geldi. Yani siz hastayla altıncı saat karşılaştınız. İlk dört buçuk saati geçirdiniz. Artık tedavi penceresinde değil hasta. O zaman eğer e, acil serviste, tabii diyorum yani herkes her yer inme merkezi değildir. Bir inme hastası e, acil serviste bir nöroloji hekimi tarafından değerlendirildiğinde hangi damarı tıkalı, hangi tarafa direkt girişim yapılacak tetkikini yapabiliyor olması lazım. Şöyle bir örnek vereyim. E, acil servisteki tüm B T'ler e, neredeyse Türkiye'nin her hastanesinde var ve çoğu mesela damar görüntüleme yapabilecek yetenekte e, makineler.
Hı hı.
Yani teknisyen bunun eğitimini almıştır. E, o makine o donanımdadır ve doktor onu o an değerlendirir. Eğer girişimi gerektirecek damar açabileceğiniz bir e, tıkanıklığı tespit edebilirseniz o zaman kasıktan girdiğiniz, femoral arterden girdiğiniz bir kateter vasıtasıyla oradaki pıhtıyı çekebilirsiniz. Ve e, bu akut iskemik inmenin e, tedavisinde yeri olan bir yoldur. Ama bunun da belli bir süresi var. Genelde altı ila sekiz saati çok geçmemek lazım.
Evet, evet.
E, ama bazı hastalarda o değerlendirme sonucunda uygun olduğunu düşünüyorsak biraz daha geç olabilir. Ancak e, bu mesela yirmi dört saat kırk sekiz saat değildir ancak.
Evet, aslında burada söylediğiniz çok önemli. Yani bu konudaki farkındalık çok şeyi değiştiriyor. Çünkü e, hızlı bir şekilde müdahale edilirse bunun e, yaratacağı e, hasar daha aşağıya çekilmiş oluyor ve e, iyileşme devamında normal hayatına e, dönmesi daha kolay oluyor. Peki e, son bir iki sorum var. E, taburcu edildikten sonra yaşayabilecekleri sorunlar var mı? E, siz özellikle aslında etrafındaki insanlara, yani onlara ne, neler söylemek istersiniz?
Tabii. Şöyle, e, hasta taburcu olduğu dönemde e, belli bir nörolojik defisiti içinde olabilir. Mesela en basitinden beslenmesi. Hastanın e, yutma güçlüğü devam ediyor olabilir. Siz hastayı normal oral yolla e, etkin kaloriyi alabilecek şekilde besleyemeyebilirsiniz. Bunu midesine gönderdiğiniz bir hortum vasıtasıyla yapmak durumunda kalıyor olabilirsiniz.
Hmm.
Hasta psikolojik olarak çok etkilenmiş olabilir. Takdir edersiniz ki bir e, yatağa bağımlı kalma e, korkusu, daha kötü olma korkusu, tekrarlama korkusu.
Tabii tabii.
E, ne kadar etkin tedavi de almış olsa e, Tabii ki herkes tamamen normale dönüp e, çıkmak ister. Bunu biz mutlaka hastalarımıza tane tane anlatırız. Yani bu bir üst solunum yolu enfeksiyonu değil. Bir hafta on gün antibiyotik kullandım tamamen normale döndüm durumu değil. Bir süreç alacak. Ee, bazen bu süreç, süreç uzayabilir. Araya başka komplikasyonlar gelebilir. Ee, bunu çok iyi bilgilendiriyoruz. Biz mesela rutin olarak gün ve saat olarak bir taburculuk e, sonrası kontrol yazıp veririz hastamıza. Yani şu gün şu saatte hiçbir şikayetiniz olmasa bize kontrole geliyorsunuz. Tedavinizi düzenliyoruz.
Evet, evet.
Şu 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 durumlarda şu numarayı arayabilirsiniz. Bize ulaşabilirsiniz şeklinde. Ayrı bu hastaları izlediğimiz polikliniğimiz vardır. Ee, hangi gün hangi saat olduğunu kendileri de bilir. Randevusu olmasa da gelip o gün orada sorunun çözüleceğini bilir. Hasta yakınlarına bu süreci tane tane anlatıyoruz. Ee, psikolojik destek şart. Etkin kaloride kalmaları, doğru beslenmeleri şart.
Evet, tabii.
Tedavilerini düzenli almaları şart. Ee, ve her hasta özelinde risk modifikasyonu yapıyoruz. Bazen öyle hasta oluyor ki mesela çok ağır sigara içici, çok ağır iç, alkol kullanımı olan ve bunu hani akşamdan sabaha düzeltemiyor.
Tabii.
Ee, bunun ciddiyetini çok net bir şekilde anlatmak lazım. Bazen hastalar oluyor, hiçbir şey bulunmuyor. Ama hasta soruyor, ben niye felç geçirdim o zaman? O zaman diyoruz ki biz mesela siz pıhtılaşmayla giden bir hematolojik kan bozukluğuna sahip olabilirsiniz.
Hı hı.
Kan sonuçlarınızı gönderdik, sonuçlar çıkacak, daha ileri inceleme yapabiliriz şeklinde. Ya da bazen kalpteki e, kalp kökenli olduğunu düşünüyorsunuz ama incelemelerinizde bir şey çıkmıyor. O zaman daha ileri bir inceleme yapmamız gerekebilir. Bunu tane tane anlatıyoruz taburculuk sonrası. Poliklinik kontrollerimizi bunları tamamlayacağız. Belki de kalbinize girişim gerektirecek bir anormallik saptayacağız. Oradan pıhtı geçişine neden olan şeklinde. Ee, iyi bir iletişimle iyi anlattığınız takdirde hiçbir sorun olmuyor. Gerçekten büyük oranda uyuyor. Ama ne yazık ki uymayan hastalarımızı tekrar tekrar felç geçirerek karşımızda görmek de bizi çok üzüyor.
Evet, evet. Onun için e, isterseniz yavaş yavaş toparlayalım.
Tamam.
Siz bu farkındalık açısından e, üzerine basarak, vurgulayarak ne söylemek istersiniz?
Şunu söylemek isterim. Lütfen eğer böyle bir e, semptomatoloji yaşar iseniz söylediğim gibi kol bacak tutmama, güçsüzlük, uyuşma, konuşamama, konuşulan anlayamama, görememe, dengesizlik bu tarz bir şey mutlaka yüz on iki vasıtasıyla en e, etkin bir e, acil servise. Hiçbir akut felç hastası poliklinik randevusuyla gelmez Soner Bey. O hastalar hastanelere acil servis kapılarından girerler.
Hmm, hı hı.
Acil servis kapılarından girmeleri gerekir.
Tabii.
E, acil servis hekimleri, nöroloji uzmanları e, zaten böyle bir hasta hastane kapısından girdiği zaman en etkin onları ne şekilde e, tanıyacaklarına yönelik zaten derslerini önceden çalışmıştır. Her hastane kendi protokolünü e, bu anlamda yapmıştır. Ben mesela İzmir e, dediğim gibi İnme Komisyon üyesiyim. E, İl Sağlık Müdürlüklerine devamlı bunun toplantılarını yapıyoruz. Yani e, hasta kapıdan girdi, ne zaman kanı alındı, ne zaman e, muayenesi tamamlandı, B T yapıldı mı, gerekliyse eğer M R'ı tamamlandı mı, gerekliyse tabii hasta özelinde.
Tabii.
E, ne kadar hızlı tanınırsa o hasta o kadar etkin tedavi olur. Ama hasta felç geçiriyor, üç gün sonra size geliyor ve çok e, üzülüyorsunuz. Yani hastanın anamnezini alıyorsunuz. üç gün önce olmuş aslında olaylar. Niye gelmediniz diyorsunuz. E, işte
Ve onun onun bıraktığı zarar çok daha fazla oluyor değil mi?
çok daha fazla oluyor tabii ki.
Geri, bazen de geri dönmesi zor hasarlar bırakıyor.
Bazı hastalarda tabii ki e, akut tedavi olmadan da toparlayabiliyor ama e, çok büyük bir risk. E, böyle bir farkındalığı bu anlamda e, sağlamak istedik. E, buna e, vasıta olduğunuz için de teşekkür ederim. Derneğimiz adına.
Ben size teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için Erdem Bey. Ee, yine bir fırsat olursa umarım böyle pandemiden uzak bir dönemde e, tekrar sizi konuk edip daha e, böyle stressiz bir ortamda sohbet edebiliriz. Kolay gelsin.
Tabii ki seve seve.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun size de. İyi akşamlar.
Se, se, sevgili izleyicilerimiz, biz e, kısa bir ara vereceğiz. E, kaybolmayın. Arkasından e, yayınımıza devam edeceğiz.